Ah, sonunda zil çaldı. Atıştırma zamanı. Lezzetli bir Milka yemenin zamanı geldi. Ah, yaşasın, çok güzel. Hepsini yiyeceğim. Bu ses de ne? Aa, hey Tina, ne bakıyorsun? Thomas, biraz problemi var gibi görünüyor. Video geldi mi? Evet, yüzünün her yanı çikolata kaplı. Of ya, hepsini yedim. Aa, Tina'nın çikolatası burada. Tina, biraz çikolata alabilir miyim? Ne? Yok artık, kendininkini ye. Hah, benim çikolatamı da yiyip yemeyeceğini sordu. Bu kadar kötü davranmasına gerek yoktu. Hey, bir dakika. Belki de şey yapsam. Hayır, öyle değil ama ya şöyle yapsam. Buldum. Bu kesinlikle işe yarayacak. Tina'nın çikolatasını kesmenin zamanı geldi. Şu açıdan keseceğim. Sonra da şu çizginin altından keseceğim. Bir de şu karenin etrafını da işte böyle. Bütün parçaları kestim. Şimdi de onları yeniden yerleştireceğim. Oldu. Farkına bile varmayacak. Thomas, benden çikolata mı çaldın? Senin çikolatan işte orada. Ha, ama şüpheli davranıyorsun. Bir dakika. Çikolatam niye kesilmiş? Tuhaf bir şeyler olduğunu hissediyorum. Biliyordum, benden bir parça çaldın. Ah, kaçsam iyi olur. İnsan yaşadıkça öğreniyor işte. Ferahlatıcı bir şey içersem kendimi daha iyi hissederim. Ne? Bu normalde hiç olmaz ama. Ne yani, bunu içemeyecek miyim şimdi? Of, Lana çok yazık. Sabah oldu mu? Ne? Bir saat önce uyanmam gerekiyordu. Kıyafet seçecek zaman yok. Zor yetiştim. Ha evet, hadi sene asansör. Niye hiçbir şey olmuyor? Ay, bir bu eksikti. Buna dayanamam artık. Paralarım boşa gitti. Ders de başlamıştır. Umarım kimse beni fark etmez. İşte Herkül böyle Herkül oldu. Bir bakalım hele. Sen gel ve ev ödevini oku. Of ya. Bu fena olacak. Nerede şu flash diskim?
Girişini göremiyorum. Ters mi tutuyorum? Ekmek üstü Nutella. Daha iyi bir şey var mı? Küçük bir de çikolata işleri bir adım ileri götürür. Fazla çikolata diye bir şey yoktur. Aa evet. Şunu sandviç yapayım. Oo, ne tatlı. Bu yediğim en güzel şeydi. Ama daha fazlası için hala yerim var. Lili. Tatlılar hakkında ne demiştim? Her seferinde sadece bir tane. Biraz yeşilliğe ne dersin? Hayır baba. Onlar senin için iyi. Gelişme çağındasın biliyorsun. Bana sonra minnettar kalacaksın. Ondan emin değilim. Kendimi tavşan gibi falan hissediyorum. Ama babam zulamı bilmiyor. Şeker bebeğim. Ama kendimi kötü hissettim. Niye sinirimi bozmasına izin veriyorum ki? Ama belki suyuna gidebilirim. Bir fikrim var. Bir dilim ekmek al ve ortasına bir delik açmak için bardak kullan. Kurabiye kalıbı gibi. Bunu paketteki birkaç dilime daha yap. Şimdi içine şekerleri boşaltabilirsin. Bu harika bir saklama yeri. En üst dilimi unutma. İşte geliyor. Tadı çok daha iyi değil mi? Tadı berbat ya. Çok kötü. Neyse ki şu var. İşte buna sağlıklı beslenme derim. Bir saniyecik daha. Bu şekilde girer mi acaba? Bu standart bir USB girişi. Zamane çocukları da teknoloji hakkında her şeyi bildiklerini sanır. Bin şükür. İşte Herkül süper güçlerini böyle elde etti. Benden bu kadar. Şimdi oturabilir miyim? Daha kötü olabilir miydi acaba? Öğretmenim, tuvalete gidebilir miyim? Hadi Lana, toparla kendini. Bundan daha da beter olamaz herhalde. Ellerimi yıkayayım da rahatlayayım. Hey, kollarına dikkat. Lana, kollarını sıva. Aa, cidden mi? İşler daha beter olabiliyormuş demek ki. Keşke ıslak kollar modu olsaydı. Umarım kimse kollarımı görmez. Çabuk kurusalar bari. Bu dünyadaki en rahatsız şey.
Hiçbir şey taze kahvenin kokusu gibi olamaz. Ve bu sebzeler beni çağırıyor. Makarna hazır mı? Makarnaların iyice yumuşamasını istemem. Önce eldivenler, sonra tencere. Hadi bakalım. Süzgeç gerekmez sanırım. Bu yöntem de işe yarıyor. Ah, yoksa yaramıyor mu? Of, cidden mi? Bundan başka makarnam da yok. Sanırım bu akşam sadece salata yiyeceğim. Şık İtalyan yemeğim buraya kadar. Bu leziz akşam yemeğiyle herkesin aklını başından alacağım. İşin özü taze malzemeler kullanmak. Oo. Oo, tavuk hazır gibi kokuyor. Çok leziz. Aa, düşündüğümden biraz daha kuru olmuş. Ama yine de tadı iyi olacak. Sanırım bunu düzeltebilirim. Çalar saat niye çalışmadı ya? Of, işimi bozdun aptal saat. Hızlı düşünmeliyim. Buldum. Çok zekiyim. Alo, sipariş vermek istiyorum. Teşekkürler. Ne çabuk, çok teşekkürler. Oo, benimkinden çok daha iyi kokuyor. Ne güzel değil mi? Tabağımda benim eserim gibi duruyor. Misafirim. Ah! Burada bir şey çok güzel kokuyor. Bana mı? Kendim yaptım. Sıcak, dikkat et. Aa, aa, biraz dağılıyor ha. Aynen öyle. Sanırım bana bu kadarı kafi. Tadı güzeldi ama. Hey, dur sana bir taktik göstereyim. Hazır mısın? Bir lavaş al ve ortadan şöyle kes. Sonra her köşeye farklı şeyler yerleştir. Çeşitli malzeme ve soslar olabilir. Sonra her bölümü şöyle katla. Her seferinde bir kat. Sonuncusu mükemmel. Şimdi ortalığa dökülmez. İşte. Ne leziz değil mi? Bir daha takoları eskisi gibi yemeyeceksin. Şekeri serpeyim. Emma onun için yaptığım bu doğum günü pastasına bayılacak. Sanırım bu şimdiye kadar yaptığım en güzel pasta. Oo hey, şu pastaya bir bak. Bunu denemeliyim.
Güzelmiş. Benimle geliyorsun pasta. Ah, Thomas, dur hemen. Hayır, of. Oh. Pastam. Özür dilerim, özür dilerim. Bunu düzeltebilirim. Bak, taptaze görünüyor. <laughs> Bu pasta değil, resmen pasta yığını. Hayır, ağlama. Bak, mum bile var. Emma'nın pastası olacaktı ama mahvoldu. <laughs> Of ya, onun pastasını mahvetmek istememiştim. Burada hala biraz malzeme var. Bunu nasıl düzeltebileceğimi biliyorum. Bu saç kurutma makinesiyle biraz çikolata eritme zamanı. Oo, bu çok lezzetli görünüyor ama bunu yememeliyim. Şimdi olmaz. Pekala, bu oldu. Şimdi sıra bu minik marshmallowlarda. Bunları çikolatanın içine atacağım. Hepsi çikolatayla kaplanana kadar güzelce karıştırayım. Çikolatalı süt içinde çok lezzetli ve şekerli bir mısır gevreğine benziyor. Şimdi bunları kek kalıbına dökmenin zamanı geldi. Harika, tam sığdı. Biraz renk vermek için süsleme şekerleri döksem iyi olur. Güzel, bu işte başarılıyım. Şimdi soğuduğuna göre yeme zamanı geldi. Çikolatalı marshmallow barları yaptım. Mum harika bir son dokunuş olacak. Vay canına, bunu nasıl yaptın? Pastayı mahvettiğim için özür dilerim. Onun yerine Emma'nın partisi için bunları yaptım. Bu harika. Hadi partiye gidelim. Yaparken dalmak çok kolaydır. Aa, evet, pasta yapıyordum. Dikkatinin dağılması felaketlere neden olabilir. Özellikle de konu karışımı çırpmaya gelince. Bu inanılmaz derecede güçlü. Şu hazır karışırken Insta'ya bakayım. Nasıl karıştırdığına dikkat et Lizzie. Millet, siperleri. Kaseden gözünü ayırmamalıydın. Of, tam da yüzüne isabet. Şu aşamada Lizzie'nin endişelenmesi gereken son şey. Of, bu çok fena oldu. Hey Lizzie, ben geldim. Sürprizi görmek için tam zamanında geldin. Ha? Pastayla kavga mı ettin? Ne oldu? Bu nasıl oldu böyle? Git duş al, tamam mı? Ona sadece küçük bir görev vermiştim. Bunları unuttum. Ama günü kurtaracak olan bunlar. Kağıt tabaklar çırparken oluşabilecek kazaları önleyebilir. Maket bıçağıyla T şeklinde iki çarpı kes. Güzelce del.
Şimdi çırpma tellerini al ve kestiğin yere geçir. Güzelce sabitledikten sonra miksere geri tak. İşte birkaç adım daha. Sıçrama alanının dışındasın. Oldukça zekice değil mi? İnanamıyorum, yapmışsın. Kusursuz görünüyorlar. Bugünden itibaren hamur işlerini sen yapmaya ne dersin? Tadı da kokusu kadar güzel. Hepsini nasıl bitireceğim? Tamam, sanırım şimdi anlıyorum. Of, aptal kalem. Kimi kandırıyorum, ne yaptığımı kendim de bilmiyorum. En azından kahvem sert. Pekala, odaklan. Aslında bunun cevabını biliyorum. Yapıyorum. Sanırım B. Kahveyi doldurayım. İşte budur. Of, of. Düzgün göremiyorum bile. Oh. Yorulmaya vaktim yok. Gözlerimi açık tutmalıyım. Of. Ödevimi sırılsıklam ettim. Bu bir felaket, ne sakarım. Şunu tekrar doldurayım. Burada ne oldu böyle? Hepsinin üstüne kahve mi döktün? Zavallıcık, keşke sana yardım edebilseydim. Aslında belki edebilirim. Bana fincanını bir ver. Cips kutumun kapağı üstüne tam oluyor. Bu başka bir kaza olmasını önler. Nerede kalmıştım? Yo! Hey, dökülmedi. Lily bayağı iyi bir iş yaptı. İçindekini de sıcak tutuyor. Bir de şu problemi çözebilseydi. Bu hafta çılgınca geçti. Kesinlikle bir pizza gecesini hak ettik. İyi ki büyük boy aldık. Şu erimiş peynire bak. Daha fazla bekleyemeyeceğim. Hadi yiyelim. Hiç güzel kesememişler. Of! Tek istediğim bir dilim almak. Bu çok saçma. Bir fikrim var. Pizzayı yalamama ramak kaldı. Bunu kendi başımıza halletmenin zamanı geldi. Hey! Bıçak kesmiyor. Düşündüğüm kadar keskin değilmiş. Çekelim koparalım. Pizzam! Of, olamaz. Aklımdaki pizza malzemesi kuru mama değildi. Bu çok iğrenç. Kıtır kıtır bir pizza istersen başka tabii. Hayır, bunu asla yemem. Bir saniye bekle.
Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Bir kutu ton balığı al ve kapağını çıkar. Elektrikli matkapla kapağın ortasında delik aç. Daha sonra metal bir cetvel al. Delikleri hizala ve metal bir vida ile sabitle. Güzelce ve sıkıca bağlanana kadar vidayı elinle çevir. Bir vida somunu al ve bunu vidayı sabitlemek için tak. Güzel. Sonraki adım ne? İşte bir pizza kesicin oldu. Düzgün kesmek diye buna derim. Pizzacılardan bile güzel kestim. Çabuk soğuyor. Çok güzel kokuyor. Beklediğimize değdi. Kesinlikle. Kesme dahileri yine başardı. Ah, mısır gevreği zamanı. Of Thomas, önümden çekilsene. Hey, bisepslerime bak, taş gibiler. Evet, çok güçleniyorum. Bunu izle. Aa, bana neler oluyor? Thomas dur, beni yere indir. Tavanı da yiyeceğim neredeyse. Sadece sakince mısır gevreğimi yemek istiyorum. Hey, kaşığımı bana ver. Evet, bükebileceğimi biliyordum. Of, bu kaşığı kullanıyordum ben. Ne kötü biri. Ha? Şunu yapsam mı? Evet, yapmalıyım. Boş teneke kutuyu aldım. Şimdi de bir balona ihtiyacım var. Balonu içine atıp ipi tutacağım. Şimdi ipi kapağa bantlayacağım. Harika, güzel ve sıkı. Mısır gevreklerini içine koymanın zamanı. İşte oldu. Kapak da üstüne gidecek. Thomas, yardımına ihtiyacım var. İşte geliyor. Rolüme koyulmanın zamanı. Geldim. Ne istiyorsun? Aa, kapağı açamıyorum. Sen açabilir misin? Çok güçlüsün. Pekala, ver bakalım. Aa, her yer mısır gevreği oldu. Hah, işe yaradı. Oyuna geldin. Hadi sağa git. Yenilmek üzeresin Liz. Hayır. Evet. İşte bitti. Benimki de bitmek üzere. Bir tane daha mı var?
İyi olan kazansın. Hadi bakalım. İkimiz de istiyoruz. Pekala. İlk adımı kim atacak? Ne kadar gergin bir ortam. Aa, aa! Hadi ama bırak. Şekeri önce ben gördüm. Ver bana dedim. Cesedimi çiğnersin. Yapabiliriz. Bunu ayarlayabilirim. İnanamıyorum, kazandım. Ama bu haksızlık. Aynı görüşte değilim. Şekersiz kaldım. Ne kötü bir cumartesi akşamı ama. Keşke bunu değiştirebilseydim. Aslında belki de değiştirebilirim. Mutfak becerilerimi konuşturmam yeter. Hadi yapalım bakalım. Bir kaseyi gazozla doldur. Daha sonra birkaç damla gıda boyası dök. Rengin dağılması için karıştır. İşte böyle güzelce karıştır. Güzel. Sıra jelatine geldi. Bütün paketi dökünce jelatini emmesi için karıştır. Bu kıvama gelince buzdolabına gitmeye hazır demektir. Bir buz kalıbı al ve karışımı her göze koy. İşte oldu. Kapağı kapat ve kalanını şırıngayla doldur. Bu sayede top şeklinde olacaklar. Evet, hepsini boşalt. Buzdolabında biraz vakit geçirdikten sonra böyle görünecekler. Bir sonraki adım küçük jöle lollipoplar gibiler. Hadi ama. Lizzie bunları görene kadar bekle. Şekerin güzel mi? Ben de kendiminkini yapmaya karar verdim. Benimki bitti zaten. Olmaz. Of, hep patronluk taslıyor. Lollipop zamanı. Güzel görünüyor değil mi? Tadı daha da güzel. Çok güzel bir aşçıyım. Gösteriş meraklısı.